Çay kahve bir şey içseydin anne.
Yok canım sağ ol. Türkan, buraya gelirken ayaklarım geri geri gitti inan. Yani çekindim biraz yüzüme bakmazsın diye. Ama çok özledim seni kızım. Ben dayanamıyorum artık bu duruma.
Anne.
Ben seni korumaya çalışırken istemeden kırdım kızım. Çok özür dilerim.
Ben de özür dilerim anne. Ben de sana haksızlık ettim. Sakince oturup birbirimizi anlamadan fevri davrandık. Anne sana o kadar ihtiyacım var ki.
Güzelim. Hissettim biliyor musun? Otur bakayım şöyle.
Anne.
Rüyamda gördüm. Hissettim. Kalbimde bir ateşle uyandım.
Anne ben bir şey yaptım.
Biliyorum. Halan söyledi.
Çok zor durumda kaldım. Ne yapacağımı bilmiyorum. Anne öyle pişmanım ki.
Ama sen doğru olanı yaptın kızım. Yani yasalara karşı çıkamazsınız ki.
Somer çok öfkeli. Halam polis aldı gitti demiş.
Anne Somer benim yaptığımı öğrenirse.
Yok. Belki de hiç öğrenmeyecek. Suçlama kendini artık. Sen yuvanı, kocanı korumak için yaptın bütün bunları. Ben de bir anne olarak senin yaşadıklarını görünce biraz sert konuştum biliyorum. Somer'le aranızdaki sevginin ne kadar büyük ve derin olduğunu göremedim. Çok özür dilerim kızım. Ama şimdi şöyle uzaklaşıp bakıyorum. Gurur duyuyorum seninle. Aileni koruyorsun, toz kondurmuyorsun. Güçlü kızım benim. Savaşçı Türkan'ım.
Anne bu olanlar beni çok ağır etkiledi. Vicdan azabından ölecekmişim gibi hissediyorum. Somer'i böyle gördükçe kahroluyorum anne. Ben Somer'e yardımcı olayım, onu koruyayım derken onu daha büyük bir acıya sürükledim. Keşke yapmasaydım diyorum.
Neyi yapmasaydın sevgilim?
Aa, eskilerden konuşuyorduk Somer.
Hoş geldiniz Esin anne.
Hoş bulduk.
Ben sizi yalnız bırakayım.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.